Herkese selamlar. Football Manager'da farklı bir içerikte yine bir aradayız. Bu sefer Football Manager'deki tema skins konusuna değineceğiz. Çok fazla sorular geliyordu. Hangi tema kullanılıyor, hangi tema, bu hangi tema, nereden bulabilirim falan diye. Ben de şunu düşündüm. Kullandığımız belli başlı veya beğendiğimiz 5 tane temayı sizlere sunmak istedim. Şu anda ana ekranda da gördüğünüz gibi zaten burada yazıyor. OPZ ELİTE temasını çok uzun süredir çoğu videoda kullandık. Ama bunun dışında da 2020'de full kullandığımız, 2021'de de bazen kullandığımız belli başlı temaları size göstermek istiyorum. Öncelikle bir oyuna girelim. Oyun içerisindeki mevcut temaların görselliğini değerlendirelim. Burada gördüğünüz gibi OPZ Elite'in ana ekranı, ana sayfası var. Bunlar değiştirilebilir. Mesela buradan boştaki takımları görmek istiyorsunuzdur. Veya oyuncu istatistikleri, işte menajerlik performansı gibi buradaki özellikler yapılandırılabilir halde. Profilimize geldiğimizde görselimiz bu şekilde. Gelen kutusu, kadro, taktik, buradaki oyuncu görünümü. Bu temayı çok beğenmiştik ama arka plan birazcık gözü yorabiliyor şeklinde düşündük. Yani arka plan biraz bulanıklaştırılmış ama yine de çok net ayırt edilmiyordu. Fakat sanki bu iç sesimizi duyarmışçasına OPZ Elite'i yapanlar bir güncelleme ile temayı daha farklı bir hale getirebilecek ikinci bir versiyonu sundu diyebiliriz. Birazdan onu da göstereceğim ama uzun süredir kullandığımız OPZ Elite'in görselleri bu şekilde. Burada özellikler dediğimizde biraz daha detaylanıyor profil. Sonra takım raporu, kulüp çalışanları, fikstür. Fikstürde de çok bir farklılık yok. Lig kupa, milli ekip, gözlemcilik, ülke. İşte beni benden alan bu kısımdı. Şu kartların dönmesi, buradaki ayrıntı, ülke profili, büyük takımlar. Diğer temalarda bunları göremeyeceğiz. Bu yüzden en hoşuma giden kısım şu ana kısımdı. Yani kim olduğumuzu, ne oynadığımızı, takım hakkındaki veya ülke hakkındaki bilgilerin detayıydı. İşte performans standart bir şekilde, durum bu. OPZ Elite'de. Peki sonra ne oldu? Bu arada bu temaları yüklemek için gayet biliyorsunuzdur diye düşünüyorum veya bunun için birçok video var ama ben yine de söylemek istiyorum. Şu şekilde bilgisayarımdan, belgelerimden, Sports Interactive'den, Football Manager'den Skins içine atıyorsunuz. Burada bütün temaları attığınızda görebilir, kullanabilirsiniz. Sonra Geldik tercihlerden istediğimiz temayı, ben OPZ Elite'in ikinci halini, güncellenmiş halini, Blackout'u artık kullanmak istiyorum bir an önce. Çünkü bunu yeni fark ettim, güncellenmiş halini. Sonra onayla diyoruz ve yeni temamız hemen yükleniyor. Bu arada açıklama kısmına tüm bunları nereden indirdiğimin linklerini de eklemiş olacağım. Oradan da siz de tıklayıp indirebilirsiniz ve işte bu. Hem istediğimiz detay hem de arka planın siyah olması. Muazzam. Bir süredir bu güncellemeyi görmüştüm ama çok önemsemedim. Anlatımı yaparken indirip denediğimde aşırı hoşuma gitti. Çünkü OPZ Elite'in ilk versiyonunda evet arka taraf biraz flu bulanık yapılmış ama yine de göz karmaşasını engellemiyordu. Biraz sıkıntı yaratıyordu. Fakat şu anki arka plan muazzam olmuş. Bakın oyuncu profiline girdiğinizde şahane, gözü karıştıran hiçbir şey yok ve bitiricilik 17 olan, 20 üzerinde 17 olan özellik gayet net bir şekilde koyulaştırılmış, açıktan koyuya doğru giden bir durum var. Özelliklere geldiğimizde yine aynı detaylar bizi karşılıyor. Kadro, taktik ekranı, takım raporu, kulüp çalışanları, fikstürde yine bir değişiklik yok. Milli ekip bu şekilde. Ülkeye geldiğimizde işte yine o güzel görseller ve detaylar bizi karşılıyor. Bence çok başarılı olmuş. Arka planın bu kadar daha net olması, öndekiyle ayırt edilebilir olması Flu'dan ziyade çok çok başarılı bir hale getirmiş OPZ Elite'in ikinci versiyonunu. Benim size paylaştığım linkte ister ilk gösterdiğimi ister bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde tercihler. Bu OPZ Elite 2021 Blackout'tu. İlk gösterdiğim OPZ Elite 2021'di. Şimdi bir diğer kullandığımız, sık sık kullandığımız ikinci bir tema olan FLUT Skin'di. Evet, FLUT temasında ana sayfada bizi bu şekilde bir karmaşa karşılıyor. Açıkçası birazcık yorucu bir karmaşalık bu. Fazla detay sevenler için çok güzel ama çok fazla bilgi var. Gelen kutusu bu şekilde. Kadro mesela, burada çok fazla bilgi var. Libero kaleci, hangi kulüp, boyu, ıvırı zıvırı her şeyi var. Aslında olması gereken bu belki ama biraz kafa karıştırır veya gözü yorabilir bir halde. Daha sonra taktiğe girdiğimizde yine güzel bir taktik tahtamız var.
Burası da gayet başarılı. Oyuncunun profiline girdiğimizde işte burada biraz işler karışıyor. Buradaki kısımları belki değiştirmek ya da kapanmıyordur da. Yani burada görmek istediğimiz kısım biraz küçük. Diğer ayrıntılar çok fazla boğmuş bir halde geliyor. Özellikler dediğimizde evet biraz kendine gelse de yine de gözü yoran fazla ayrıntı var Flüt temasında. Daha sonra takım raporu, kulüp çalışanları, fikstür, lig kupa, milli ekip. Evet, burada da aslında güzel detaylar var. İşte ülkenin konumu, stadyumu falan ama biraz daha karışık gibi, biraz daha gözü yoran tarzdan. Sonra performansa geçtik ve flüt teması da bu şekildeydi. Bunu da bir süre kullandık, ara ara denedik. Şimdi ise üçüncü temamız olan Haffem'e geçtik. Haffem'de de ana sayfa bu şekilde geliyor. Yine yapılandırılabilir bir ana sayfa ile karşı karşıyayız. Gelen kutusu bu şekilde, kadrolar böyle. Yani Haffem biraz daha sade, şu üst taraftaki görseller biraz değiştirilmiş durumda. Büyükçe bir taktik ekranımız var. Taktik tahtamız ama oyuncuların fotoğrafları biraz küçük kalması. Daha sonra bir oyuncuya bakalım. Mesela Burak Yılmaz'a girdiğimizde işte bunun güzel olan kısmı bu. Teknik, zihinsel, fiziksel kısmında sayıların çok güzel ayrışmış olması, hangi özelliğin önemli olduğu falan bunu çok net belirtmiş bir tema. Haffem teması. İşte buradaki sol ayak, sağ ayak kuvveti falan bunlar gayet güzel detaylar. Bu temanın en beğendiğim kısmı diyebilirim. Bu temayı da 2020'de çok kullandık. Bu temayı görünce aklıma direkt Endonezya kariyeri geliyor. Orada fazlaca vardı. Daha sonra kulüp çalışanları, fikstür. Fikstürdeki bu galibiyetlere tik, kayıplara ise çarpı koyulması. Bakın gayet bu da güzel. Bir ayrı küçük bir detay ama hoş gözüküyor. Ülkeye geldiğimizde işte burada biraz sınıfta kalıyor. Fazla bir görsellik oluşmamış. Haffem teması da bu şekildeydi. Bunu da kullandık. Bu arada temalar sadece tek bir yıla ait değil. Yani 2021 değil. Belki 2022'de de OPZ'yi kullanırız. Güncellenebilir, her seriye uygun olabilir şekilde. Dördüncü temamız olan Kojuro'ya geçelim.
Evet, Kojuro teması oyunun ana renkleri olan mordan çok fazla ayrılmamış bir halde. Ana ekranı da gayet sade ve anlaşılabilir bir şekilde. Gelen kutusu böyle, kadro bu şekilde. Taktik ekranına geldiğimizde yine standart bir tablo bizi karşılıyor. Oyuncuyu tıklayalım. Tabii ki Ömer Bayram'ın profilini inceleyelim. Yine burada Football Manager'in ana şekilde kalan özelliklerinden çok bir farkı yok. Yani farklı bir karmaşa, farklı bir detay eklenmemiş. Kojuro daha sade bir tema diyebiliriz bu yüzden. Ülkeye geldiğimizde de yine standart bir görsel bizi karşılıyor. Kojuro'yu da az da olsa kullanmışlığımız vardı. Fena değil, sade tema sevenler için tavsiye edilebilir. Beşinci ve son temamız olan materyal teması şöyle gösterebileceğimiz şekilde tercihlerden bakın materyal skin olarak geçiyor. Ana sayfaya geldiğimizde yine sade bir ekran ama arka planı biraz daha parlaklığı fazla ve yeşilin hakim olduğu bir görsel bizi karşılıyor. Gelen kutusunda yine yeşillik var. Kadro bu şekilde gözüküyor. Taktiğe geldiğimizde standart bir taktik tahtamız var. Oyuncuların görselleri biraz küçük kalmış ama dediğim gibi sade ve farklı bir renkten oluşturulmuş tema. Daha sonra bu sefer kimi inceleyelim? Bu sefer Ozan Tufan'ı inceleyelim. Ozan Tufan'da da yine net bir görsel var ama küçük kalmış teknik, zihinsel, fiziksel kısmı. Özelliklere tıkladığımızda burası biraz daha büyüyebiliyor. Milli ekip bu şekilde. Ülkeye geldiğimizde ise yine fazla bir detay yok. Sadelik bizi karşılıyor ama yeşilin hakim olduğu tonlar, yani sade ve yeşili sevenler için güzel bir tema olabilir. Bu şekilde 5 tane tercih ettiğimiz veya edebileceğimiz temaları bahsettik ama bundan sonraki kariyerlerimizde tercih edeceğimiz tema OPZ ELİTE 2021 Black olanı, güncellenmiş olanı. Şu şekilde hemen tekrar geçelim aktif temamıza. Bizim videolarımızda bundan sonra kullanacağımız temaya. Dediğim gibi bu temaların linklerini açıklama kısmında bulabilir, indirebilirsiniz ve belgelerim klasöründen de attığınızda temanız sizin için de yüklenmiş olacak. Mis gibi ülkeye geldiğimizde bizi şu görselin karşılaması gayet güzel. Umarım tema konusunda da videolarda gördüğünüz temalar veya tavsiye edebileceğimiz temalar kısmına da açıklık getirmişizdir. Dediğim gibi bu sadece 2020 için değil, 2021 için değil, belki de 2022 için bile kullanabileceğimiz temalar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.